Ya sonunda oynayabildim seni. iki bin yirmi dördün en çok beklediğim oyunlarından bir tanesiydi Anomaly Agent. Enis Kirazoğlu önderliğindeki Pew Pew Games'in geliştirdiği Anomaly Agent gerçekten çok iyi bir yapım olmuş dostlar. Ana karakterimiz Ajan yetmiş ile dünyanın dengesini bozan bazı anomalilerin peşine düşüyoruz. Cyberpunk temasının yanı sıra kendine has mizacıyla ilgi çekici olmayı başarabiliyor. Terfi alıyorsun diye. <laughs> Bu bana bir yerden tanıdık geliyor. Bana bir yerden tanıdık geliyor bu. Kucağıma mı düştün? Ne bu lan minnacık? Osurdun mu küçük ya? kırk beş yaşında mı? Ya bunu da tekmelemek çok komik ya. Bak bak bak. <laughs> Çok iyi ya. Bak bak. <laughs> Bir de, bir de stun atıyor adama. Gidip hediyelerimi açayım ya. Para, para, para. Bir şey kırdım. Ne yaptım? Ne yaptım? Camdan heykelimi mi yaptın? Ya. Ya hayır, özür dilerim. Pardon pardon. İlgi çekici bir hikayeye sahip oyun aynı zamanda akrobatik hareketlerle de çok güzel bir aksiyon platform deneyimi sunuyor oyuncuya. Olayların gidişatına yön veriyoruz, hikayedeki gizemleri çözüyoruz ve başımıza gelen olayları bir bir atlatmaya çalışıyoruz diyebiliriz. Normalde ben bu oyunu duyurulduğu zamandan beri bekliyorum. Zaten Enis Kirazoğlu'ya ve önderliğindeki ekibe saygım sonsuz, o yüzden severek bekliyordum. Açıkçası da acayip merak ediyordum oyunu. Bu merakımı aslında G I S T iki bin yirmi üç içerisinde biraz dindirmeyi amaçlamıştım ve bunu da gayet güzel başarmıştım. Oyunun bir saatlik kısmını orada deneyimleme şansına erişmiştim ve gerçekten beklentimin çok daha yükseldiğini fark etmiştim. Oynamak için gün sayıyordum. Hani çıkması için artık deli gibi beklemeye başlamıştım bu oyunu. Hikayesi içerisinde bir dakika sıkılmadım, bir dakika bunaltıcı bir an yaşamadım. Her dakikası beni eğlendirmeyi çok rahat bir şekilde başardı dostlar. Şimdi Ajan yetmiş, yani bir diğer adıyla Mavi Ejder, bizim ana karakterimiz ve başımıza gelen bazı dengesiz anomali olaylarının peşinden koşuyoruz. Özellikle hikaye boyunca akılda kalan bazı karakterler bize yardımcı oluyor. Bazıları ise karşımıza çıkan ve anomalilerden etkilenmiş bosslar. Bu bosslar ile karşılaştığımız savaşlar oldukça akıcı. Aynı zamanda oyunun genel anlamda da akıcı bir platform öğesine sahip olduğunu söyleyebilirim. Kendine has mizacıyla da beni yer yer güldürmeyi başardı. Gerçekten oyun içerisinde çok komik detaylar mevcut. Aynı zamanda diyalogların da seçimlerini siz kendiniz yapabildiğiniz için ona göre bir oyun anlayışı benimseyebiliyorsunuz. Yani hangi karaktere nasıl cevap vermek istediğiniz tamamen sizin elinizde ve bu sayede hikaye bir nevi şekilleniyor diyebiliriz efendim. Ben yaklaşık yedi sekiz saatlik bir süreç içerisinde ana hikayeyi bitirdim. Aynı zamanda şu an oynayamadığımız ancak yakın zamanda gelmesini umduğum Serseri Ajan diye bir oyun modu var içerisinde. Enis abinin verdiği bazı röportajlarda bu oyun modunun aslında bir roguelite temele dayandığını biliyoruz. Ve önümüzdeki süreçte de farklı güncellemelerle birlikte bu oyun modunu da oyunculara sunmayı düşünüyorlar. İçerisinde bolca aksiyon var, bolca platform var, bolca komik diyalog var ve ilgi çekici de bir hikayesi bulunuyor.
iki bin yirmi dört yılının yerli yapımlar için ne kadar önemli olduğunu biliyorum ve bana göre Anomaly Agent de bu yerli yapımların başını çekiyor. Oyun içerisinde ufak tefek bir iki hata dışında hiçbir sorunla karşılaşmadım ve gayet akıcı bir şekilde oynama şansına eriştim. Şayet fiyatı da çok iyi oyunun, yani Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma söz konusu, o yüzden kaçırmanızı da istemem açıkçası. Eğer bu tarz aksiyon platform oyunlarını seviyorsanız ve ilgi çekici bir hikaye arıyorsanız mutlaka tercih etmelisiniz. Ha eğer daha önce bu tarz oyunları da pek fazla oynamadıysanız Anomaly Agent bu işe başlamanız için çok güzel bir başlangıç noktası olabilecek diye düşünüyorum. Enis abi, Furkan abi ve arkasındaki diğer geliştiriciler, ellerinize sağlık diyorum. Bu oyunu bizlere sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum ve önümüzdeki dönem güncellemelerle birlikte çıkacak Serseri Ajan modunda heyecanla bekliyorum diyelim. Ya bu ne arkadaşım, sen ne kadar keyifli bir oyunmuşsun böyle, sen benim daha önce karşıma neden çıkmadın hiç ya? Demek istediğim Metal Hellsinger acayip keyifli bir oyun dostlar. Normal şartlarda daha önce Steam istek listemde yer alıyordu kendisi, ancak hiçbir indirim döneminde almaya fırsat bulamamıştım. Lakin oyunun geliştiricileri bana kodu gönderdikten sonra ayıla bayıla oynadım ben bu oyunu. Çünkü hızlı temposu, bol aksiyonu, işte ritme göre düşmana hasar verme falan derken çok keyifli vakit geçirtiyor oyuncuya. Kontrol ettiğimiz karakterimiz yarı insan ve yarı şeytan, acayip intikam dolu bir şey kendisi. Bir şey diyorum çünkü ilginç bir görseli var kendisinin, böyle kanatlı manatlı fena bir şey. Ana düşmanımızın ismi de Kızıl Yargıç. sekiz cehennem boyunca bu Kızıl Yargıç'ın peşini sürüyoruz efendim. Bulduğumuz yerde indiriyoruz, hiç acımıyoruz. Önümüze gelen her şeyi parçalıyoruz. Bam güm bam güm bam güm aksiyona dalıyoruz. Aynı zamanda ritme göre yaptığınız vuruşların düşmanlara daha fazla hasar verme olasılığı söz konusu. Yani şu crossbar tarafında gördüğünüz sağdan ve soldan gelen oklara doğru zamanlamayla basarsanız ritme göre aktığınız için düşmana daha fazla hasar veriyorsunuz. Normal şartlarda ritme uymadığınız zaman düşmana elli yüz gibi hasarlar verirken ritimle beraber çok büyük hasarlar verebiliyorsunuz doğrusu. Aynı zamanda oyun içerisinde bizleri bir sürü silah karşılıyor. İşte ikili tabancamız var, pompalı tüfeğimiz var. Bize geri dönen bumerang şeklinde baltalarımız var. Var oğlu var, harika silahlarımız var. Her silahla oynaması da ayrı bir keyifli açıkçası. Aynı zamanda her silahın kendine özgü bir ultimate yeteneği bulunuyor. Mesela videoda görebileceğiniz gibi çift silahları kullanırken ultimate yeteneğini aktif ettiğiniz zaman ortaya sizin gibi görünmez hayalet bir silahşör çıkartıyor ve etrafındaki her şeye ateş etmeye başlıyor. Yani her silahın kendine göre böyle ultimate özellikleri bulunuyor. Bu da oyun anlayışı konusunda artı bir yapıda duruyor dostlar. Oyunun bir diğer güzel şeyi ise kesinlikle ana temeli. Ana temeli diyorum yani müzikleri. Oyun metal müzikleri ana bünyesinde buluşturduğu için gerçekten Harika şarkılar eşliğinde böyle aksiyon dolu bir eğlenceye varabiliyorsunuz. Zaten başta da belirttiğim gibi düşmanları ritimsel vuruşlarla yenebildiğiniz için arkada çalan o metal, gaza getirtici ve tüylerinizi diken diken eden müziklerle ritmi de tutturarak düşmanları bir bir kesebiliyorsunuz dostlar. Oyunun bana göre tek eksi noktası birazcık kısa sürmesi. sekiz cehennem dedik, yani sekiz bölüme ayrılmış durumda. Her bölüm sonunda bu Kızıl Yargıç'ı bir kere boss savaşı olarak görüyoruz. Ancak bu boss savaşları genellikle birbirini tekrar ediyor. Yani Kızıl Yargıç'ın karşısına geçtiğiniz zaman genellikle size aynı şekilde saldırıyor. Siz de aynı şekilde savuruyorsunuz vesaire vesaire. Her bölüm gittikçe bir tık daha uzuyor ancak yine de çok fazla uzun olduğunu söyleyemem. Yani yaklaşık dört ya da beş saat içerisinde sekiz bölümü de çok rahatlıkla geçebilirsiniz. Tabi her bölümün kendi zorluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Farklı seçenekler de mevcut. İşte farklı müzikler seçebiliyorsunuz gibi özellikler de sunuyor oyun bize. Çeşitlilik ve içerik açısından çok zengin. Özellikle metal müzik sevenlere kesinlikle hitap ettiğini söyleyebilirim. Aynı zamanda hikayeyi bitirdikten sonra içerisinde farklı bir oyun modu da bulunuyor. Orayı da deneyimleyebilirsiniz ama hikayeyi bitirmeden, yani oyunun ana dinamiklerine yüzde yüz hakim olmadan bence o modu oynamayın çünkü gerçekten biraz zorlayıcı. Ya bu oyun çıktıktan sonra iki milyon adet sattı. Bu videoyu ben çekerken toplamda beş gün falan olmuş olması lazım oyun çıkalı ve altı milyona yakın satış başarısı elde etmiş. Yani Nintendo buna niye dava açmıyor bilmiyorum. Muhtemelen açacak zaten. Ancak Palworld bildiğiniz Pokemon kopyası abi. Çok oyunculu bir deneyim. Açık dünyasında hayatta kalma temelleri barındırıyor. Ama bu kadar fazla satmasının ardındaki nedeni de çok merak ediyorum açıkçası. Yani neden bu kadar e, hype'landı? Neden bu kadar ihtişama bindi bu oyun? Onu ben çok anlayamıyorum. Sadece aklımda bir teori var. O da Nintendo'nun bilgisayardaki Pokemon severlere asla kale almadığı. Şimdi sen adamları kale almayıp hiç bilgisayara odaklı bir takım Pokemon oyunları çıkarmazsan ya da seriye yönelik herhangi bir yapım önlerine sunmazsan adamlar da en yakın klonu yani Palworld'e kayar doğal olarak. Pokemon serisini sevenlerin ve bu seriye gönül verenlerin ne kadar fazla olduğunu biliyoruz. O yüzden Palworld'un başarılı olmasının arkasındaki neden bence bu olabilir diye düşünüyorum. Şayet oyunu oynayan varsa yorumlarda yazarsa mutlu olurum çünkü ben oynamadım. Zaten aslında Pokemon serisiyle ya da o evrenle alakalı çok bir e, bilgim yok açıkçası. Ancak oyunu oynayan, seven ve öneren kişileri de yorumlara bekliyorum. Bilgilerinizi ve düşüncelerinizi yazarsanız bizler de sizlerden faydalanabiliriz. Ve bu oyunu neden bu kadar çok sattığı hakkındaki görüşlerinizi de bekliyorum aynı zamanda. Çünkü sizin düşüncelerinize de değer veriyorum ve açıkçası okumak için can atıyorum diyebilirim. Şimdi geliştiricisi Pocket Pair'e bakıyorum. Adamlar daha önce Craftopia diye bir oyun geliştirmiş. Yani açık dünya, hayatta kalma ve zanaat temellerini iyi kotarabiliyor bu firma. Hani Palworld'un arkasındaki başarı tabii ki de bu olabilir. Ona bir şey diyemem. Yani yakın zamanda Nintendo buna bence dava açacak. Çünkü bu böyle gitmez yani. altı milyon satış başarısı ne ya? Yani böyle bir rekor gibi bir şey bu. Aslında rekor değil ama çok büyük bir satış başarısı böyle bir firma için. Bilmiyorum, düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız benim gibi oyunu oynayamayanlar veya henüz satın almayanlar için güzel bir bilgi alışverişi döner dostlar.
Evet dostlar, şimdilik benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek dileğiyle.